Merhaba, ben Enes. Bugün Xiaomi ekosisteminde bulunan Dreame markasının P10 model bir dikey şarjlı süpürgesini inceleyeceğiz. Halihazırda evde Dyson V11 kullanıyoruz. Bu süpürgeyi ilk olarak elime aldığımda bir benzerlik hissettim. Yani Çinlilerin yine nereden esinlendikleri oldukça belli. Tabii ki bu kötü bir durum değil. Yani Dyson'ın tasarımı oldukça kullanışlı bir tasarım. Yani bu tasarım çizgilerini devam ettirmesi bu makinenin de avantajlı bir durum olmuş. Hatta bu makinenin Dyson'a göre avantajlı olduğu kısımlar da bulunuyor. Örneğin Dyson gibi tetikli olan bu şekilde makinelerde en çok şikayet edilen sürekli bu tetiğe basılı tutmak zorunluluğu olması. Bu makinede burada bir kilit tuşu bulunuyor. Bu şekilde makine çalışırken bu kilit düğmesine bastığınız zaman elinizi çekseniz dahi makine çalışmaya devam ediyor. Yine daha önce incelemesini yaptım. Hem Dyson'a göre hem de farklı bir süpürgeye göre de ağırlık olarak oldukça hafif, 1.6 kiloluk bir ağırlığı bulunuyor bu makinenin. Yani normal dikey şarjlı süpürgelere göre de epey hafif bu dikey şarjlı süpürge. Süpürgenin güncel fiyatına bakabilmeniz için satın alma linki açıklamalar kısmında mevcut. Video işinize yararsa beğenmeyi ve her hafta yeni yüklediğim videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi isterseniz detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Süpürge bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor. Yani kutu içerisinde kutu şeklinde paketlenmiş. İçerisinden Türkçe bir kullanım kılavuzu, metal uzatma borusu, ara fırçası. Bu ara fırçası çift taraflı da kullanılabiliyor. İster bu şekilde fırça olan kısmı, isterseniz de düz kısmı kullanabiliyorsunuz. Süpürgenin kendisi ve süpürgenin kendisinin de bataryası bu şekilde çıkabiliyor. Bataryasının çıkabilmesi de bu tarz dikey şarjlı süpürgeler için oldukça iyi bir durum. Çünkü dikey şarjlı süpürgelerin bataryalarında lityum iyon pil kullanıldığı için mutlaka belli bir yıldan sonra bataryaları deforme oluyor. Yani kullanım süreleri düşüyor. Bataryası çıkan modellerde bu şekilde rahat bir şekilde bataryayı çıkartarak bataryasını yenisiyle değiştirebilirsiniz. Bu şekilde bir şarj aleti, duvar montaj aparatı, dübel ve vida da birlikte geliyor. Yine bu şekilde boruya ekstra bu aparatı sabitleyebilmeniz için bu şekilde bir parçada geliyor kutu içerisinden. Ve son olarak da fırçanın ana başlığı geliyor. Genel olarak kutu içeriği bu şekilde. İlk olarak cihazı elinize aldığınız zaman Xiaomi ekosisteminde olan bir ürün olduğu için de genel malzeme kalitesi oldukça başarılı diyebilirim. Hani burada beyaz rengi oldukça şık duruyor ancak hani uzun süre kullanımlarda kiri gösterme açısından hani bir negatif kısım olarak değerlendirilebilir. Ayağından süpürgenin tüm parçalarını bu şekilde çıkartıp takabiliyorsunuz. Şu başlık kısmı da bu şekilde ayrılıyor. Bu kısımda LED bir ekran bulunuyor. Bu şekilde süpürge çalıştığı zaman buradan süpürgenin hangi kademede olduğunu görebiliyoruz. Yine alt kısımdan da batarya durumunu kontrol edebiliyoruz. Bu düğmeye bastığımız zaman gördüğünüz gibi 3 farklı modda çalışıyor süpürge. Yine çalışırken bu düğmeye bastığımız zaman da otomatikman makinenin tetik düğmesine basmadan sürekli çalışmasını sağlıyoruz. Örneğin şu an birinci seviyeye aldım. Gördüğünüz gibi birinci seviyede bu şekilde bir ses çıkartıyor. Çalışırken buna basıyorum. Elimi tetikten çektim. Şu an gördüğünüz gibi makine çalışıyor. Tekrar durdurmak için buna basmanıza gerek yok. Tetik düğmesine bir kere daha bastığınız zaman otomatikman makine duruyor. Yani bir nevi arabalardaki bu hız sabitleme gibi düşünebilirsiniz. Şu an birinci kademeden ikinci kademeye aldım.
Gördüğünüz gibi ikinci kademede bu şekilde bir ses çıkartıyor. Üçüncü kademede ise gerçekten epey ses çıkartıyor. Ancak çekim gücü de çok ciddi manada artıyor tabii ki üçüncü kademede. Şu an kilit takılı gördüğünüz gibi. Kilidi açmadığınız sürece sürekli bu kilitte çalışıyor. Yani bu şekilde ikinci moddasınız, elinizi bıraktınız. Bu kilidi kapatmadığınız sürece makine çalışmaya devam ediyor. Bu bence oldukça güzel bir özellik olmuş. Makinenin filtre kısmına geldiğimiz zaman bu şekilde buradaki düğmeye basarak bu filtreyi bu şekilde yerinden çıkartıyorsunuz. 500 miliamperlik 500 mililitrelik bir kapasitesi bulunuyor toz haznesinin. Bu şekilde şuradaki düğmeye basarak bu kapak açılıyor ve tozları bu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Yine şuradaki kısım da bu şekilde açılıyor ve makinenin tüm parçalarını yıkayabiliyorsunuz. Ancak kullanmadan önce kuruduğuna emin olmanızda fayda var. Bu şekilde burada bir filtre bulunuyor. Bu filtreyi de yine çıkartıp yıkayabiliyorsunuz. Şu kısımda da HEPA filtresi bulunuyor. Bu şekilde HEPA filtreyi de yerinden sökerek dönem dönem temizleyebilirsiniz. Makinenin kısaca bir teknik özelliklerine baktığımızda 100 Air watt'lık bir gücü bulunuyor. Emme vakum gücü olarak da 20 kilopaskallık bir gücü bulunuyor. Fabrika verilerinde 50 dakika modlara bağlı olarak kullanım süresinden bahsedilmiş. Ben orta güçte yaptığım testte 25-30 dakika arasında orta güçte makine çalışabildi. En düşük güç seviyesinde test etmedim. En yüksek güç seviyesini aldığım zaman da 7 ile 10 dakika arasında bir süre çalışabildi makine. Makinede 2000 miliamperlik bir pil kullanılmış. Yaklaşık olarak 2,5 saatte tam şarjına ulaşıyor süpürge. Şöyle gördüğünüz gibi çay, mercimek, kedi kumu, pirinç gibi bu şekilde kalem ucu da var burada. 100 gramlık bir karışım hazırladım. Şimdi bunu halının üzerine dökelim. Şöyle gördüğünüz gibi halının üzeri komple 100 gram kaplandı. Makineyi en üst güç seviyesine alıyorum.
Evet, sadece birer kere git gel yaparak halının üzerindeki pislikleri temizledim. Şöyle baktığımız zaman şuralarda kaldığını görüyoruz. Yani birkaç kere daha gitsem gelsem bunları da alırdı ancak tek seferde bir kere git gel yaparak bu şekilde. Yani çok büyük çoğunluğunu pisliklerin almış gibi duruyor. Halı üzerinde şöyle genel olarak bakıldığı zaman çok fazla gözükmüyor. Şöyle halıdan çıkan pislikleri içerisine dökelim. Hatta masaya da biraz döküldü. Şöyle gördüğünüz gibi 96.6 gram, yani 4.4 gramlık bir pislik halıda kalmış. Onun haricinde bu şekilde ekstra <laughs> pislikler de toplamış. Şöyle gördüğünüz gibi halının kendi tozu olarak. Şöyle düz parkeye gördüğünüz gibi çay ve kedi kumu döktüm. Bakalım en düşük seviyede nasıl bir çekim performansı olacak. Şu an en güçte. Şu an en düşüğe aldım. Evet, en düşükte de bu şekilde bir süpürme performansı oldu. Yani biraz daha git gel yaparsam bu detayları da alacaktır. Gördüğünüz gibi tam olarak kedi kumlarını bir miktar alamadı. Onun haricinde çayların büyük çoğunluğunu topladı. Kısa fırçayla da orta güç seviyesinde.
Evet, gördüğünüz gibi hepsini topladı. Evet, gördüğünüz gibi bütün kahveleri topladı. Genel olarak makineyi ben çok uzun süreler boyunca kullanmadım. Evde Dyson V11 kullandığımız için de bu makineyi de eşime verdim ve eşim 2 haftadır bu makineyi kullanıyor. Daha çok deneyimlerimi onun ağzından size aktaracağım. Tabii ki fiyat olarak birebir rakip değiller. Yani çekim gücü olarak da o makineyle bunu kıyaslamak çok doğru olmaz. Ancak ona göre oldukça hafif hissettirdiğini söyleyebilirim. Yaklaşık olarak da aralarında 500 grama yakın bir ağırlık farkı bulunuyor. Yani kullanması oldukça pratik bir cihaz. Özellikle bu tetik tuşuna sürekli basmamanız, yani buradaki bu kilit mekanizmasının olması ve pilini de buradan rahat bir şekilde takip edebilmeniz oldukça güzel bir durum. Yine bazı süpürgelerde en güçlü seviyeye aldığınız zaman pili olsa dahi bazen kendi kendine kapanabiliyor makine. Bunda bu durumla karşılaşmadık. Yani pilini sonuna kadar kullanabiliyorsunuz makinenin. Yanında gelen başlık daha çok düz zeminlerde, parkede veya ince halılarda kullanmak için uygun. Yani bu şekilde gördüğünüz gibi shaggy halılarda veya çok kalın halılarda kullandığınız zaman bu başlığı, yani emiş gücünden dolayı bir miktar ittirmekte zorluk yaşayabiliyorsunuz. Onun haricinde çekim performansı açısından herhangi bir sorun yok. Yine başlık kısmı oldukça oynak. Yani sağa sola her yere manevra yapabiliyorsunuz. Yine pil kısmında eğer bitmeye yakın olduğunuz zaman da ekranda kırmızı ışık yanarak uyarı veriyor makine. Makinenin uç kısmı çalışırken bu şekilde döndüğü için özellikle eğer saç vesaire bu şekilde buraya takılırsa eğer takılma ihtimali yüksek kablolarında. Şu kısımdaki yumuşak taraflar sayesinde de parkelerde herhangi bir çizilme olmuyor. Bu kısımlar bu çizilmenin önüne geçiyor. Yine şu bölümlerde de ve şu bölümde de parkede daha rahat bir şekilde başlığın kayabilmesi için tekerlekler konumlandırılmış. Yine şu kısımdaki tırtıklar da parkelerdeki tozların ve pisliklerin daha rahat bir şekilde bu hazneden süpürgenin içerisine aktarılmasını sağlıyor. Bu tarz süpürgeler normal elektrikli süpürgelerin yerini alır mı diye soracak olan kişiler için de bu tarz süpürgelere, yani sıvı çekimine uygun değil. Onun haricinde çekim performansı açısından yani çok dip bucak temizleme yapmak için şarjı yetmeyebilir. Daha çok günlük temizlik için, yani dökülen şeylere süpürmek için bu cihazlar oldukça kullanışlı cihazlar. Kablosuz olmadığı için yani rahat bir şekilde götürüp müdahale edebiliyorsunuz. Yani evinizde bir robot süpürge de varsa bu süpürgeyle birlikte oldukça güzel bir ikili olacaktır. Yani kullanması oldukça pratik bir cihaz. Genel olarak makinenin çekim performansından ve kullanım süresinden, yani 30 dakikaya yakın bir kullanım süresi vaat ediyor orta seviyede kullandığınız zaman. Biz memnun kaldık makineden. Yanında bir koltuk aparatı da gelseymiş eğer tam olarak dört dörtlük bir cihaz olurmuş. Genel fiyat bandına göre de malzeme kalitesi açısından gayet başarılı bir ürün olmuş. Dolardan dolayı maalesef sürekli fiyatlar değişiyor. Güncel fiyatına bakabilmeniz için satın alma linki açıklamalar kısmında mevcut. Yine ürünün HEPA filtresi ve filtresinin yedeklerinle alakalı da firma ile iletişime geçtim ve 2022 yılında süpürgenin yedek parçalarını getireceklerini söylediler. Süpürge hakkındaki tüm sorularınızı yorumlar kısmına sorabilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.